Herkese merhabalar. Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar çanta sapı yapıyoruz. Yapımı son derece kolay. Bunu birçok çantalarınızda değerlendirebilirsiniz. Makrome ipiyle yaptım ve ipime uygun olarak da 3 numaralı tığ kullandım. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Öncelikle sıkılama zincirimizi yapıyoruz. Sonrasında şu ilk zincirimizi biraz gevşek çekiyoruz. Bakın ipimi uzattım ve gevşek olarak çektim. Sonrasında şöyle iki tane daha normal zincir çekiyoruz. Tığımızın başını dolayıp şu gevşek çektiğimiz bakın zincir var burada. Onun iki telini birden, bakın şu bir, şu iki. İkisini birden alıp tığımızı batırıyoruz ve 3 ilmeğimiz var şimdi. 2 de çıkarıyoruz. Tığımın başını doluyorum ve şöyle örgümü çeviriyorum. Burada yine bakın şu ilk başlangıç yeri var. Onu yine ikisini birden tığıma alıyorum. Arasından batıp ilmeği çıkarıyorum ve 2 de topluyorum. Tığımı doluyorum ve hemen yine bakın örgümü çeviriyorum. Şurada ilmeklerimiz var. Şimdi bundan sonrası arkadaşlar daha belirgin olacak. Şu bir, şu iki. İkisine birden böyle bakın tığımı aldıktan sonra batıyorum ve ilmeği çıkarıp 2 de topluyorum. Tığımın başını doluyorum ve yine örgümü çeviriyorum. Şimdi batacak olduğumuz yerler burada artık bakın belirgin olmaya başladı. Hemen yine ikisini birlikte tığımın üstüne alıyorum. Tığımı batırdım. Çıkarıyorum ve 2 de topluyorum. Doladım. Hemen bakın çeviriyorum. Burada artık batılacak yerler iyice bakın belirgin. Hemen battıktan sonra ilmeği çıkarıp 2 de çıkarıyorum. Doluyorum. Çeviriyorum.
İkili olarak aldım, ilmeği çıkardım ve iki de çıkarıyorum. Tekrar doladım, çeviriyorum. Bakın dediğim gibi artık batılacak olan yerler iyice belirgin. İlmeği çıkarıp iki de topluyoruz. Doluyoruz ve çeviriyoruz. İkili olarak alıp ilmeği çıkarıp yine iki de çıkarıyoruz. İki tarafı da aynı arkadaşlar modelimizin. Bakın burada artık sıra sıra hemen ikisini bir battım, çıkarıyorum. İki de çıkardım. Doluyorum, çeviriyorum. Çok çabuk olabilen bir model bir de arkadaşlar. Fazla uğraştırıcı değil. Her defasında bakın aynı işlemi yapıyorum. Sağlı sollu. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi biraz daha bunu ilerleteyim. Kamera arkasında nasıl durduğunu görmeniz adına. Bakın böyle de oldukça belirgin. Şöyle biraz daha devam ettim arkadaşlar. Bakın kamera arkasında modelimiz iyice belirgin olsun diye. Dediğim gibi arkası ve önü aynı görünümde. Ve çok esneme yapmayan böyle güzel bir sap oldu. Ben bunu kamera arkasında çekimden sonra devam ederim arkadaşlar. Böylece videomu sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşçakalın.